Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Bugün şu konuyu işleyeceğiz. İnsan şu fani dünya hayatında yaşıyor. Yaşadığımız şu geçici, fani dünya hayatında hakikatte kime dayanmamız, neye güvenmemiz lazım? Zira atalarımız der ki, ağaca dayanma kurur, insana dayanma ölür. Hem bütün dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Öyleyse neye dayanacağız? Kime güveneceğiz? Hakikatte kime bağlanacağız, intisap edeceğiz? İşte bizler faniyiz. Her şey fani, dünya fani. Fakat Cenab-ı Hak ise bakidir. Bütün her şeyi O yaratmıştır. Ve yegane sığınılacak, hakikatte tam itimat edilecek ancak Yüce Rabbimizdir. İşte bizler bugün Cenab-ı Hakk'a dayanmamız gerektiğini, hakikatte sadece O'na güvenmemiz gerektiğini ve Cenab-ı Hakk'a bağlanarak, O'na intisap ederek nice büyük neticeler elde edeceğimizi konuşacağız. İşte şu misalle başlayalım ki, nasıl ki bir adam padişaha askerlik veya memuriyet cihetiyle intisap etse, o memur ve o asker o intisap kuvvetiyle yüz bin defa kuvveti şahsiyetinden fazla işlere medar olabilir. Ve padişahı namına bazen bir şahı esir eder. Çünkü gördüğü işlerin ve yaptığı eserlerin cihazatını ve kuvvetini kendi taşımıyor ve taşımaya da mecbur olmuyor. O intisap münasebetiyle padişahın hazineleri ve arkasındaki noktayı istinada olan ordu O kuvveti, o cihazatı taşıyor. O şahsa gerekli olan ne kadar teçhizat varsa, ona lazım olan ne kadar güç, kuvvet, kudret varsa, padişahı ve onun ordusu vesilesiyle o zatın peşine takılıyor. Arkasına, sırtına yüklenmiş gibi oluyor. O intisap münasebetiyle padişahın hazineleri ve arkasındaki nokta isnadı olan ordu o kuvvet, o cihazatı taşıyor. Demek gördüğü işler şahane olarak bir padişahın işi gibi ve gösterdiği eserler bir ordu eseri misillü harika olabilir. Demek ki bir şahıs, tek bir şahıs kendi başına tek bir ferttir. Bir tek kişidir. Ve bir tek kişinin, bir insanın sahip olacağı güç ve kuvvet miktarınca iş görebilir. Ama bu kişi, bakıyoruz ki memur olarak veya asker olarak mensup olduğu teşkilatın bütün gücünü ve kuvvetini üzerinde taşıyorsa, intisap ettiği devletin, hükümetin gücünü, kuvvetini arkasına alıyorsa, o zaman bu kişi artık tek bir kişi değildir. Bir kişi gibi görünür, fakat hakikatte bir ordu kadar kuvvetlidir. Gerçekte bir devlet kadar güç ve kuvvet ve iktidar sahibidir. Nitekim devletler elçi gönderir, büyükelçi vazifelendirir. O büyükelçi bulunduğu ülkede devletini, hükümetini temsil eder. Bir asker üzerinde bulunan üniformayla bize gelir. Bir polis memuru üzerindeki resmi üniformayla bize talimat verir. Çünkü arkasında devletin, mensup olduğu teşkilatın gücü, kuvveti, nizamı, intizamı vardır. Biz ise ya sen tek başına zayıf bir insansın demeyiz. Onun temsil ettiği güce, onun temsil ettiği iktidara, mensup olduğu teşkilatın intizamına, kuvvetine tabi oluruz. Bize derler ki dışarı çıkmayacaksın, çıkmayız. Bize derler ki şunu yapmayacaksın, yapmayız. Ama tek başına bir kişi normal şartlarda bunu bize yaptıramaz. Ama devlete tabi olan, devletine bağlı olan, nizama, intizama tabi bulunan birisi, üzerinde temsil ettiği o büyük kuvvet sebebiyle çok işleri yapmaya muktedir olabilir. Bir savaş sırasında bir asker, düşman saflarında yer alan bir şahı, bir ordu kumandanını devleti namına, ordusu hesabına esir edebilir. Onu getirip sultanının, padişahının, kumandanının önüne atabilir.
Nasıl ki karınca o memuriyet cihetiyle Firavun'un sarayını harap ediyor. Sinek o intisab ile Nemrud'u gebertiyor. Ve o intisab ile buğday tanesi gibi bir çam çekirdeği koca çam ağacının bütün cihazatını yetiştiriyor. Demek ki bu güç ve kuvvet elde etme, kendi şahsi gücünün ve kuvvetinin çok çok üstünde bir güce malik olma durumu sadece insanlara mahsus değil, hayvanlar aleminde ve bitkiler aleminde bunun çok örnekleri var. Hayvanlar aleminden bir karınca, küçücük bir karınca iken Firavun'un sarayını harap edebilmesi ve bir sinek küçücük bir hayvancıkken Nemrud'u öldürebilmesi, alt edebilmesi, bu Allah'a dayanmasıyladır. Onların Allah'a olan bağlılıklarıyla açıklanabilir. Ve küçücük bir çekirdek, bir çam ağacının çekirdeği omuzunda kocaman çam ağacını taşıyabiliyorsa diyebiliriz ki bu ancak Allah'ın işi olabilir. Bu iş ne çekirdeğe aittir ne de çekirdeğin içinde bulunduğu toprağa verilebilir. Hele hele kör tesadüfün, serseri sebeplerin ve tabiatın eli buna karışamaz. İş yapan kudret-i Rabbaniye'dir. Haşiye, eğer o intisap olsa, eğer mahlukat yaratıcılara olan Allah'a intisap etse, o çekirdek kader-i ilahiden bir emir alır. O harika işlere mazhar olur. Eğer o intisap kesilse, o çekirdeğin hılkati, o küçük çekirdeğin yaratılışı, koca çam ağacının hılkatinden daha ziyade cihazat ve iktidar ve sanat iktiza eder. Niye? Çünkü dağdaki kudret eseri olan mücessem çam ağacının bütün azaları, cihazatıyla o çekirdekteki kader eseri olan manevi ağaçta mevcut bulunması lazım gelir. Çünkü o koca ağacın fabrikası o çekirdektir. Demek ki küçük bir çam çekirdeğinde diyeceğiz ki ya bu koca çam ağacı bu çekirdeğin içinde vardır, ya da diyeceğiz ki bu koca çam ağacının planı, programı, projesi bu küçük çekirdekte yazılıdır. Sınırsız, hadsiz kudret sahibi birisi o çekirdekteki programı dış alemde bir ağaç olarak vücuda getiriyor diyeceğiz. İki seçenekten birisini tercih edeceğiz. O küçücük çekirdekte o koca ağacın yerleşmesi mümkün olmayacağı için diyeceğiz ki sonsuz kudrete malik bir yaratıcı çekirdeği yarattığı gibi, çekirdeğin içinden konulan toprağı yarattığı gibi, ona lazım olan suyu, havayı, güneşi, ışığı ısıyı yarattığı gibi o çekirdekten filizlenen ve koca ağaç olan çam ağacını da yaratan, yaşatan, hayat veren, kudretiyle onu rızıklandıran, hayatını devam ettiren yine Yüce Rabbimizdir. Çünkü Rabbimiz her şeyi yaratandır. Ve huve alâ kulli şeyin kadirdir. Her şeye gücü yetendir. Öyleyse ne tesadüfün eli buraya karışabilir, ne elsiz, kolsuz, çekiçsiz olan esbabın işi burada olabilir, ne de kör, sağır tabiatın işi burada olabilir. Evet, o küçücük çekirdeğin içindeki kaderi ağaç kudret ile hariçte tezahür eder, cismani çam ağacı olur. Cenab-ı Hak o küçük çekirdek içerisindeki yazılımı, projeyi kudretiyle dış alemde hayata geçiriyor. Sonsuz kudretiyle o çekirdekteki var olan, yine tasarımı, projesi kendine ait olan o çizimi, o projeyi, o planlamayı yine kudretiyle hariçte tezahür ettiriyor. Mücessem çam ağacı bu şekilde Allah tarafından o çekirdek üzerinde, o toprakta yaratılmış oluyor, yetiştirilmiş oluyor. Evet, eğer o intisap kesilse, o me'muriyetten terhis edilse, yapacağı işlerin cihazatını ve kuvvetini belinde ve bileğinde taşımaya mecburdur. O vakit o küçücük bileğindeki kuvvet miktarınca ve belindeki cebhane adedince iş görebilir. Evvelki vaziyette gayet kolaylıkla gördüğü işleri bu vaziyette ondan istenilse, evet, Cenab-ı Hakk'a intisap olduğunda, her şey Cenab-ı Hakk'a bağlı, onun izni ve iradesi dairesinde hareket ettiğinde işler çok kolaylıkla oluyor. Çok kolaylıkla yerine geliyor. Çünkü tevhid var. İslamiyet tevhid dinidir. Allah birdir ve her şeye kadirdir. Birlikte kolaylık var. Allah tek bir zat olarak, Allah ehad olarak, Allah vahid olarak her şeyi tek başına nihayetsiz kudretiyle ne yapıyor? Yerine getiriyor, yaratıyor, hayat veriyor. Hayat verdiklerini, rızıklarını göndererek onların hayatlarını devam ettiriyor. İşte evvelki vaziyette o sineğe, o karıncaya veya o çekirdeğe yapmış oldukları harika işleri, hadi gelin buyurun tek başınıza yapın, Allah'a intisap etmeden, ona dayanmadan yapmaya çalışın denilse, bu vaziyette ondan istenilse elbette bileğine bir ordu kuvvetini, beline bir padişahın cihazat-ı harbiye fabrikasını yüklemek lazım gelir.
Bir asker tek başına bir insandır, gücü kuvveti bir insanın gücü kuvveti kadardır. Ama o asker intisap sırrıyla, Allah'a iman ile, ona dayanmakla, onun namına hareket etmekle çok büyük yükleri kaldırabilir, çok büyük işleri başarabilir. Demek ki bir asker mensup olduğu ordu kuvvetini sırtına alırsa, intizam altına girdiği devletin hükümlerine tabi olarak o devletin gücünü, kuvvetini, kudretini yanına alırsa, o vakit karşısında en büyük bir düşman kumandanı dahi duramaz, yeri gelir teslim silah etmek zorunda kalır. İşte demek ki her şey Cenab-ı Hakk'a itaat ediyor. Sinekten karıncaya, çekirdeğe, ağaca kadar her ne nesne veya şahıs yüce yaratıcıya teslim olursa, onun namıyla, onun ismiyle hareket ederse, kendi şahsi gücünün, kuvvetinin çok daha üstünde büyük işlere medar olabilir. Bunun örneği sadece karıncaya, sineğe, çekirdeğe, ağaca mı mahsustur? Hayır değil. Dünyada her ne varsa hepsi fanidir, hepsi mahluktur, hepsi yaratılmış olarak Allah katında birdir. Fakat kim ki hangi şahıs veya nesne Allah'a dayanır, ona güvenirse o vakit çok büyük gücü elde eder, o hadsiz kudrete, o nihayetsiz kuvvete dayanır ve çok büyük işlerin üstesinden gelebilir. Evet, bütün mevcudat gerçekten böyle midir? Kendi halleriyle, kendi hal dilleriyle bunu bize nasıl ifade ediyorlar? Bir bakalım. Bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Evet. Nasıl ki görsen bir tek adam geldi. Bütün şehir ahalisini cebren, zorla bir yere sevk etti. Ve cebren işlerde yine onları zoraki olarak mecbur bırakarak bir takım işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, sen bu tabloyu gördüğünde tek bir kişi bakıyorsun ki koca ahaliyi, birçok insanları bir yerden bir yere sevk ediyor. Onlara talimatlar veriyor, emirler yağdırıyor, bir takım işlerde çalıştırıyor. Dersin ki, şeksiz şüphesiz şu kanaate varırsın ki o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyorlar. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyorlar. Bizlere tablacılık ediyorlar.
Her bir bostan Bismillah der. Matbahayı kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah derler. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olurlar. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Evet, burada gerek bitkiler aleminden, gerek hayvanlar aleminden örnekler verildi. Cenab-ı Hakk'ın adıyla hareket etmenin örnekleri verildi. Allah'ın ismiyle iş yapmanın misalleri verildi. Denildi ki ağaçlar Allah namına hareket eder. Bunu nereden anlıyoruz? Bir bakıyorsun bir elma ağacı sadece tek bir dalında o kadar çok elma vücuda geliyor ki neredeyse ağacın o dalı o çokça elmayı ağırlığından dolayı taşıyamayacak bir hale geliyor. Neredeyse kırılacak bir hal sergiliyor. İşte anlıyoruz ki bu harika iş ne o ağacın maharetidir ne de ağacın dikili olduğu toprağın maharetidir. Orada ihtiyaç duyulan bütün havayı, suyu, toprağı, ışığı hep birlikte ihzar eden, hep birlikte musahhar eden bir yüce yaratıcı var. Hepsinden sözü geçen, hepsinden hüküm ferma olan birisi ancak onları derleyip toparlıyor, bir araya getiriyor, birbiriyle muamelatkerane, uyumlu bir şekilde birleştiriyor, ortaya bir hayat, bir vücut çıkıyor. Demek ki o elma ağacı bize kendi diliyle diyor ki, ey insanlar, bu iş benim harcım değil, bu işi gerçekte yapan ben değilim, Allah bana yaptırıyor. Ben Allah'ın adıyla hareket ediyorum, onun namına çalışıyorum, onun ismini zikrediyorum, Bismillah diyorum, diyor. Evet, diğer bir örnek, bir tarla ve bu tarlada yetişen bostanlar var. Kavunu var, karpuzu var, kabağı var, salatalığı var. Bakıyorsunuz aynı tezgahta, aynı kazanda pişen, güneşin altında pişen, yetişen, olgunlaşan bu bostanlar bize kendi dilleriyle, lisanlarıyla şunu söylüyorlar. Bizler aciz, zayıf mahluklarız. Şu toprakta bitmemiz Allah'ın sayesindedir. Şu güneşin altında pişmemiz Allah'ın hesabınadır. Bizi yaratan, yaşatan, bizi sizin emrinize amade kılan Yüce Rabbimizdir. O sonsuz kerem sahibidir. O Rahim'dir, Rahmandır. İhsanı, merhameti sonsuzdur.
Siz kullara, siz insanlara bizleri ikram eden, ihsan eden o yüce yaratıcıdır. Diğer bir misalde hayvanlar aleminden inekler, develer, koyunlar, keçiler, bu mübarek hayvanlar süt verirler. Kendileri su içerler, bize ab-ı hayat gibi bir gıda olan o sütü ikram ederler. Kimin namına? Allah'ın namına. Allah'ın adına bunu yaparlar. Örneğin bir inek iki yaşında altı yüz kilo ağırlığında bir inek düşünelim. Günde belki yirmi beş otuz kilo süt veriyor. Belki elli altmış kiloda, elli altmış litrede su içiyor. Kendisi su içiyor, bize süt veriyor. Bize vesile olduğu, bize ikram ettiği, bize sunduğu sütün neredeyse yüzde seksen beş oranında içerisinde su bulunuyor. Demek ki o Rezzak-ı hakiki olan Rabbimiz bu mübarek hayvanlar vesilesiyle onlara su içiriyor, onlara saman yediriyor, onlara yeşil ot yediriyor ama bize bembeyaz safi sütü içiriyor. İşte böylesine ikram sahibi, böylesine merhamet sahibi bir Rabbe iman ve itimat edilmez mi? Böylesine ihsanı bol, yüce yaratana karşı dua ile, kullukla, ubudiyetle karşılık verilmez mi? Evet, her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah derler. Sert olan taş ve toprağı delerler, geçerler. Allah namına, Rahman namına derler. Her şey onlara musahhar olur. Demek ki ağaçların da, otların da o yumuşacık kökleri kendilerine göre çok daha sert olan toprağı, kendi zayıf damarlarına, köklerine göre çok daha sert olan taşı deliyorlar. Bunu nasıl başarıyorlar? Bunu Allah adına başarıyorlar. Çünkü taşa ve toprağa sözü geçen Rabbimiz o otun, o ağacın köküne de ne yapıyor? O taşı, o toprağı delmesine izin veriyor. Her şey Allah'ın tasarrufu altında, her şey Allah'ın kontrolü altında. Rabbim dilerse her şey asan olur, kolay olur. Evet, demek ki bütün mahlukat, bütün mevcudat adeta Bismillah derler. Allah'ın ismiyle hareket ederler. Onun namına iş görürler.
Ve böylece kendileri güç yetiremeyecekleri bir durumda, üstesinden gelemeyecekleri hallerde, altından kalkamayacak işlerde Cenab-ı Hakk'ın namını hareket ederek o işleri başarırlar. Allah adına, onun ismini hareket ederek büyük yükleri çekerler. İşte küçücük bir çekirdek o intisab ile, o Allah'a dayanmak ve güvenmekle koca ağacı omuzunda taşıyabiliyor. Bir küçük hayvancık, bir karınca koca binayı harap edebildiği gibi bir küçük sinek de bir zalimi gebertebiliyor. Ve göz, gözle göremediğimiz ancak mikroskopla görülebilen küçücük bir mikrop, küçücük bir virüs geliyor, bizi hasta ediyor. Hatta kibirinden yanına yaklaşılmayan, gururundan yanına varılamayan insanları aciz bırakıyor, zayıf bırakıyor, yatağa düşürüyor, hatta onları öldürüyor. Görünüşte görünmeyen mikrop, o aciz, zayıf mikrop, bir virüs bu işi başarmış gibi olsa da hakikatte güç ve kuvvet sahibi yalnızca Allah'tır. Allah'tan izinsiz hiçbir şey olmaz. Her şeyin sahibi Allah'tır. Allah'ın izni ve iradesi ve kudreti dairesinde işler görülür. Öyleyse Rabbimiz her şeyin sahibidir, mülkün gerçek sahibidir. Bizler de Allah'ın mülkünde yaşıyoruz. Öyleyse mülk sahibine boyun eğmeliyiz, ona teslim olmalıyız, ona rıza göstermeliyiz. Sadece bununla kalmak yetmez. Elbette o zatın buyruklarına, o zatın emirlerine inkiyat göstermemiz, tabi olmamız icap eder. Evet, Allah bizleri şu dünya meydanında iman etmek ve ubudiyetle, kullukla karşılık vermek üzere yaratmıştır. Bizler de okuduğumuz örneklerde olduğu gibi, madem ki her şey manen Bismillah diyor, yaptıkları o harika işlerde mana olarak bunu ifade ediyorlar. Bizler de Allah namına hareket etmeliyiz. Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veren o vasıtalara bir teşekkür ediyorsak, gerçek sahibi olan, bu nimetlerin gerçek sahibi olan Rabbimize bin teşekkür etmemiz lazım. Şükürle karşılık vermemiz lazım.
Biz dahi öyleyse Bismillah demeliyiz, Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Evet, Cenab-ı Hak bizleri kendi namına hareket eden, kendisine iman ve ubudiyetle mukabele eden, dua ile, tazarru ile, niyaz ile kendisine iltica eden kullarından eylesin. Bizi dünyada her türlü hastalıktan, bela musibetten kurtardığı gibi, ahirette de bizi saadete mazhar eylesin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.